Arkadaşlar, tibbulfurkan ilmi bizim başımızdaki bela, musibet, hastalık ve maddi sıkıntı ve hayat içerisinde yaşadığımız bütün sıkıntıların neden bizim üzerimize geldiğini deşifre etme ilmi, hikmetini anlama ilmi ve o hangi günahla geldiyse o günahı telafi etme ilmi. Mesela maddi sıkıntı var. Maddi sıkıntıya hangi şeyler sebep olur? Onları bilirsin. Aa bak bunda bu var, bu var, bu var. Bu üçü bunun hayatını kilitlemiş. Bu sadece karnını doyurur. Bu iş 1 milyon, 2 milyon olmadan yaşar bu. Ya da 50 milyon olmadan yaşar bu. Bunun anca doyacağı 20 bin lira. Çünkü bunun hayatında şu 3 tane kilit var. 3 tane ağır günah görevlisi var. Eline attığı işi kurutuyor. Eline attığı işi kurutuyor. Kurutan eli alıp kırmak ya da o engelleri kaldırmak bu ilmi öğrenmekle mümkün olabiliyor. Bunu öğretiyor. O 3 tane el ya da 5 tane o maddiyatı kilitleyen ellerin o kişi üzerinden nasıl tespit edildiğini öğretiyor. Tespit edildikten sonra nasıl bir kefaret yapılacak ve onun üzerinden kalkacak bunu öğretiyor.